Şeyi de var. Bunlar oluyor. Mesela e, bir ya iki tane arkadaş Amerika'da bir gemide giderlerken bir şişe şarap almışlar. Bu şarabı içmişler. Sonra o arkadaşının biri işte sigara kağıdından mı bir kağıt çıkarmış. O kağıda sevgili arkadaşım bilmem ne, Joseph bilmem ne falan filan yazmış. Demiş ki sana mektup gönderiyorum demiş. Koymuş şişenin içine. Mantarı da tıkamış. Okyanusa atmış şişeyi. Bu mektubu sana gönderiyorum demiş. Aradan o başka eyalete gitmiş. O başka eyalete gitmiş. Aradan geçmiş yirmi sene. yirmi sene sonra bu adam e, bahçesi şey yani evinin yanında tarla varmış. Orada çalışıyormuş. Orada da bir tane nehir akıyormuş. O nehirden çocuklar böyle bakmışlar bir şişe yüzüyor. Nehirin kenarına doğru geliyor. Onu sopalarla çekmişler, almışlar. Koşarak orada tarlada çalışan adama getirmişler. Demişler ki amca biz bir tane şişe bulduk. Bu şişenin içinde bir kağıt var. Bir baksana demişler. Adam onu bir açıyor. Bir bakıyor o yirmi sene önce arkadaşının kendisine gönderdiği şişe mektup. Hani nehirin okyanusla bağlantısı yok. O şişe oraya nasıl geldi? Ondan sonra başka yine bir tane kadın. Ha bunlar hikaye değil ha, bunlar gerçek olan olaylar. Kadın <clears throat> bulaşık yıkarken parmağından inci yüzüğünü düşürmüş. O zaman hani bizimki şimdi böyle deli <clears throat> elli sene, altmış sene, yetmiş sene önce o, o zamanki lavabonun şeyleri böyle tek parçaydı. Ortası böyle büyük delik vardı. Geçmeli böyle şeyler. O lavabonun şeyi geçmeli, sarıdan böyle giydirmeliydi yani. Oradan gitmiş kanaldan, kanaldan da nehire gitmiş. Nehir varmış orada. Yüzük gitmiş yani. Sonra birkaç zaman sonra kocası nehirde balık tutmuş. Getirmiş, biraz büyük balık tutmuş birkaç tane. Demiş bunları pişir demiş, akşama yiyelim demiş karısı. Karısı o balıkları temizlerken balığın karnından o kaybettiği yüzüğü çıkmış. İkinci yüzük. Evet, bu da doğru. Şimdi bu adamın biri gene Avrupa'da ya da Amerika'da merkeze bir stand kurmuş.
Oraya bir masa koymuş, bir sandalye koymuş, yazmış sandalye masaya fal bakılır diye. Fal, fal bakılır demiş, tamam mı? Ondan sonra arka sıkışmış tuvalete gidecek. Bir tane tanıdığı geçiyormuş. Demiş ki şurada iki dakika dur da ben bir tuvalete gideyim geleyim demiş. Adam da tamam demiş. Adam oturdum diyor. O anda bir müşteri geldi diyor. Fal, falıma bak dedi diyor yani. Ben de diyor ona <clears throat> eline baktım diyor. Dedim ki diyor sen diyor sen yarın öleceksin diyor ya. Senin diyor şeyin vaden dolmuş. Sen gittin diyor. Ondan sonra neyse adam gitmiş. Sonra arkadaşı gelmiş bırakmış tezgahı gitmiş. Sonra ertesi günü duymuş ki o adam gerçekten ölmüş. Orada bilinen bir, birisiymiş o. Gerçi adam diyor ki ben yalan söyledim. Vallahi kafadan attım diyor. Ama adam gerçekten ölmüş. İşte böyle şeyler oluyor yani. Ondan sonra sonra insanlar böyle mistik şeyleri yaşayınca mistik formatları birleştiriyorlar. Onlardan dinleri türetiyorlar. Yoksa Hindistan'da üç yüz otuz milyon din nasıl çıkacak yani? Nasıl kavga etmeden duruyor ki onlar yani? Anlamadım gitti. Evet sevgili kardeşlerim. Şimdilik buna nokta koyuyorum. Bu kadar yeter. Yani çok şey var ama konuşulacak şeyler var ama not almak lazım. Ben her şeyi not almadım. Onun için aklıma geldikçe bir şeyler anlattım ama çok meseleler var ama uzun sürer şimdi. Sonra bir daha yaparız.